Arkadaşlar merhaba. Hızlı okuma teknikleri paragraf kampımızın 3. günündeyiz. Dünkü dersimizden kalan ödevlerimizi harfiyen yerine getirdiysek, verdiğimiz metinlerdeki anahtar kelimeleri görsel okumayla eğer yakalayıp oluşturduğumuz objeleri de yorumlar sayfamıza gönderdiysek artık derslerimizde yeni bir aşamaya geçebiliriz. Nedir bu yeni aşama? Hızlı okuma teknikleriyle paragraf kampımızın en temel bileşenlerinden birini oluşturan görme yelpazesini genişletme aşaması. İşte bu aşama arkadaşlar biraz daha gayret, biraz daha etkinlik odaklı, biraz daha alıştırma ve ödev odaklı gidecek. Niye? Çünkü görme yelpazesini genişletme meselesi arkadaşlar doğuştan gelen bir yetenek değil. Tamamen sonradan kazandırılabilen bir şey. Dolayısıyla ne kadar çok etkinlik ve bununla alakalı doğru uygulamaları yaparsak bunu bir o kadar geliştirmiş ve hızlı okumamızı arttırmış olacağız. Hazırsak artık başlayalım mı? Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar görme yelpazesi nedir? Görme yelpazesi arkadaşlar gözün merkezi ve çevresel olarak görüşüyle oluşan bir durum. Merkezi görüşte arkadaşlar gözümüz tek bir noktaya odaklandığı için tek bir kelimenin tamamını, hatta bazen etrafındaki 3-4 harfi en fazla görebiliriz. Çevresel görüşte ise arkadaşlar görüş mesafemiz açıldığı için o kelimenin etrafındaki, hatta altındaki, üstündeki, sağındaki, solundaki neyse bütün yazıları fark edebiliriz. Şimdi size arkadaşlar bir sır veriyorum. Göz hareket edip duraklıyorken bilgi yalnızca duraklama anında algılanır, biliyor musunuz? Okuma süresinde de çoğunda duraklamalar oluşturup götürdüğü için arkadaşlar aslında biz okuma esnasında bize anlama adına en az faydalı olan şeye en fazla zaman ayırıyoruz. İşte arkadaşlar eğer okuma sırasında bu duraklamaları ne kadar aza indirgeyebilirsek hızlı okumamız o kadar artacak. Şimdi arkadaşlar bunu bir örnekle göstermek gerekirse mesela. Şimdi diyelim ki şu satırı okuyoruz diye düşünelim. Ne diyor mesela? Son zamanlarda ormanın sesi soluğu kesildi. Neşe dolu şarkılar yerini sessizliğe bıraktı. Şimdi normal arkadaşlar bir okumada biz nasıl yapıyoruz gözümüzü atlamaları? İşte kelime kelime en fazla kelimenin ortasına getirip o kelimeyi okuyarak görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte burada hatta ve hatta aslında dikkatsiz bir okuyucu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Genellikle bunu yapanlar belki vardır. Aa işte bu tam da benim diyenleriniz aramızdan çıkabilir. Bunu da arkadaşlar aşmamız gereken en temel sorunlardan bir tanesi aslında bu. Mesela işte son zamanlarda ormanın sesi, bir dakika önceki neydi? Zamanlarda, devam ediyorum. Sesi, soluğu kesildi. Neşe, bir dakika soluğu, dolu şarkılar yerini dolu sessizliğe bıraktı.
He, çok anlamsız bir okuma gibi geldi değil mi arkadaşlar? Aslında böyle geri dönüşler yapmamızda beynimiz olayı tam da böyle algılıyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Niye? Çünkü dikkatsiz bir okuyucu göz hareketlerini gösteren diyagramda, şu anki gösterdiğimiz diyagramda olduğu gibi iyi bir anlam için gerekli olanın neredeyse iki katı kadar duraklama yapıyor. Yani bu şunun gibi bir şey arkadaşlar. Bizim beynimiz altımızda işte ne bileyim 5 motor bir araba var ama biz en sağ şeritten 60 ile götürmeye çalışıyoruz bu arabayı. Hatta neredeyse el frenini indirmeyi bile unutuyoruz. Şimdi dolayısıyla bu araba bu hızla ne olur? Bir zaman sonra aslında kardeşim benim kendimi zorlamaya gerek yok deyip zaten ikinci viteste ilerler. İşte beyin de aynen böyle arkadaşlar. Siz beyni aslında yapacağı işin tamamının daha az kısmıyla yetinirseniz o da o kadarını yapıyor. İşte arkadaşlar bizim bugünkü ve yarınki derslerimizin en temel noktası işte bu görme yelpazemizi açma çalışmaları yaparak beynimizin asıl kapasitesini ortaya çıkartmaya çalışmak. Şimdi peki arkadaşlar bunu yaparken yapmamız gereken şeyler ne? İşte arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Hani dedik ya göz okurken ne kadar çok duraklarsa o kadar algılama zamanımızı azaltmış, dolayısıyla da algılayacağımız şeyleri daraltmış oluyoruz. İşte arkadaşlar okuma yaparken gözümüzle ilerlersek göz üçlü ya da dörtlü kelimeler halinde okuma yapabilir. Önemli olan gözümüzü bu duruma alıştırabilmek. Hızlı bir okuyucu ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlı bir okuyucu şurada gördüğünüz gibi atlama dediğimiz o duraklamaları tek bir kelimeyle sınırlandırmaz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 hatta belki de 4 hatta ve hatta satırın tamamını yapacak şekilde uygular. Size bir sır daha veriyorum arkadaşlar. Gözümüzü eğer bu yelpazesini genişletmeye alıştırabilirsek okuma hızımızı %350 arttırabilirsiniz. He, bunu yapmazsak ne olur peki arkadaşlar? Bırakın %350'lik gelişmeyi, normal okuma ve anlama seviyemizi bile düşürebiliriz. Mesela bak şuradaki örnek metni hani bize ilkokuldan beri öğrettikleri gibi arkadaşlar. Aslında o da biraz yanlıştı ama neyse. Şimdiki konumuz değil o. Hani heceleyerek öğretildi ya bize hep okuma yazma. Şöyle okuduğumuzu düşünseniz arkadaşlar. Son zamanlarda ormanın sesi soluğu kesildi. Neşe dolu şarkılar yerini sessizliğe bıraktı. Bu okuma ne kadar anlamsız geldi değil mi arkadaşlar? He, emin olun şu an size ve bana ne kadar anlamsız geldiyse beyinlerimiz de söyleyemediği için aynen okurken böyle okursak ona da bu kadar anlamsız geliyor. Resmen beyin bize şunu diyor aslında. Ya arkadaşım bende çok büyük bir cevher var ama sen beni bırakmıyorsun ki ben bir bunu geliştireyim, bunu sana bir göstereyim. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yapmamız gereken temel prensip ne?
Gözlerimizi okurken küçük ve düzenli sıçramalar yaptığını öğrenmiştik. Bu sıçramaları bir duraklama noktasından diğer duraklama noktasına doğru gerçekleşirken biz bu duraklama noktalarını ne kadar azaltırsak okuma hızımızı o kadar artırırız. Yani gözümüz her bir duraklama noktası arasında genellikle bir kelimeden daha fazla kelimeler görebilir. Dolayısıyla gözler sayfa üzerinde arkadaşlar düz bir çizgi üzerinde hareket etmez. Şimdi hocam geldiğimiz noktada görme yelpazesini genişletmenin hızlı okuma açısından önemini kavradık. Tamam, güzel, artık bunun bilincindeyiz. O zaman kendi görme yelpazemizi genişletmek için etkinliklerimize başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar sizden kitabımızdaki ilk etkinliğimizi açmanızı tabletinizden veya telefonunuzdan sayfamızın sağ üst köşesindeki kare kodu okutarak metronom uygulamasını açmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Uygulamalarınızı burada birlikte yapacağız. Nasıl yapacağımızı göstereceğiz ve bununla alakalı da ödevlendirmemizi yapacağız. Şimdi metronom uygulamasını açtık mı arkadaşlar? Açtıysak onu hemen lütfen 120 metronomu ayarlayıp arkadaşlar 3 dakika boyunca ben de burada sizinle birlikte yapacağım. Verdiğimiz noktaları sol üst köşeden başlayarak arkadaşlar önce ok yönünde sağa, sonra aşağıdaki metro noktaya, sonra hemen sağdakine bu şekilde bitirdikten sonra tekrar başa dönerek arkadaşlar 3 dakika boyunca her bir metronom sesinde 120 metronomla uygulamaya geçiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben de hemen şuradan metronomu 120'yi ayarlıyorum ve başlatıyorum. Kaslarınızın geliştiğini hissediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Göz kaslarınızın sızlamaya başladığını hissediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gayet normal. Başımızı kesinlikle oynatmıyoruz. Sadece gözlerimiz noktalarda ilerliyor. Dediğim gibi burada amacımız göz kaslarımızı olabildiğince genişletip görme yelpazemizi genişletmek.
Başlangıçta biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Sakın bırakmayalım. Biraz zorlamamız şart. Devam arkadaşlar. Devam. Bırakmak yok. Kafamızı sabit tutuyoruz. Sadece gözler noktaları takip ediyor. Kafayı çevirmek yok arkadaşlar. Sakın ha. Sadece noktalara odaklanıyoruz. Dediğimiz yönde noktaları takip ediyoruz. Göz damarlarında sızlama hissetmeye başladınız herhalde. Endişelenmeyin, gayet normal. Bu uygulama için arkadaşlar 3 dakikayı tamamladık. Şimdi arkadaşlar normalde sizden istediğimiz aynı noktaları metronomumuzu 150'ye ayarlayarak yine 3 dakika, yine arkadaşlar aynı noktaları bu sefer metronomumuzu arkadaşlar 180'e ayarlayarak yine 3'er dakika bu takibi yapmanız. Şimdi burada tabii vakit almasın diye bunları ben her biri için 3'er ayrı şey yapmayacağım da hemen bir sonraki sayfaya geçersek arkadaşlar burada bir yıldız şekli göreceksiniz. Bu sefer arkadaşlar metronomumuzu 120'ye değil 150'ye ayarlıyorum. Hemen şuradan ayarlayayım. Ve yine 3 dakika boyunca arkadaşlar ben de dediğim gibi sizinle birlikte yapacağım. Bu sefer başlangıç noktamız olarak arkadaşlar tepedeki noktayı saat 12 noktasını belirliyoruz. Ve saat yönünde yine metronomun her bir tık sesiyle ne yapıyorum? Noktaları takip ediyorum.
Eğer hazırsak arkadaşlar metrodonumuzu ben de sizinle birlikte başlatıyorum. Evet, hızlandıkça gözlerimiz daha da bir sızlamaya başladı değil mi arkadaşlar? Güzel, doğru yoldayız demektir. Sakın noktaları takip etmeyi bırakmayın. Sadece noktalara odaklanalım. Kafamızı dediğim gibi sağa sola çevirmek yok. Sadece noktalara odaklanıyoruz. Odaklanmanızı etkilemesin diye çok fazla konuşmak istemiyorum. Kafamızı oynatmadan sadece noktalara odaklanmak yeterli. Gözünüzü kapatma isteğiniz bile buna engel olabilir ama siz sakın uymayın. Devam arkadaşlar. Sadece noktalara odaklanıyoruz.
Evet, gözlerimiz biraz böyle yaşarmaya, hafiften de sızlamaya başladı değil mi? Olsun. Bunlar hiç önemli değil arkadaşlar. Bunlar başarıya giden yolda tatlı yorgunluklar. Hatta ne demiştik? İlk dersimizde demiştik ya, gayret göstereceğiz. İşte o gayreti gösterme zamanındayız. Şimdi arkadaşlar yine daha fazla vakit kaybetmeden hemen bir sonraki etkinliğimize geçiyoruz. Ve etkinliğimizde yine bu sefer metronomumuzu arkadaşlar 150'ye değil 180 metronoma ben de hemen şuradan ayarlıyorum. Yine sizinle birlikte 3 dakika boyunca arkadaşlar buradaki başlangıçtaki noktadan başlayıp her bir metronomun tık sesiyle sağdakine, daha sonra hemen alttaki satıra, bittiğinde de tekrar başa dönerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Her bir noktayı takip ediyoruz. Hazır mıyız? O zaman metronomumuzu başlatmaya geçebiliriz. Aman Allah'ım neler oluyor? Zaten gözümüz ağrıyordu. Hız iyice arttı değil mi? Güzel arkadaşlar, devam. Bu sızlanmalar, bu sızlamalar, ağrılar hepsi arkadaşlar göz kaslarımızın genişleme başladığının işareti aslında. Devam arkadaşlar. Sakın bırakmıyoruz. Dediğim gibi kafamızı oynatmak yok. Sadece gözler her bir noktayı takip ediyor. Önce sağa, sonra alttaki satıra, sonra yine sağa, sonra yine alttaki satıra. Satır bitince en baştaki noktaya dönerek tekrar.
3 dakikalık son etkinliğimizi tamamladığımıza göre arkadaşlar bugünlük hafiften bir baş ağrısı, baş dönmesi oluşmaya başlamıştır. Gayet normal bu arada. Bugünkü etkinliklerimizi tamamlayabiliriz. Ama sizden yarına kadar ne istiyoruz arkadaşlar? Öncelikle bugün yaptığımız her bir görselle ilgili biraz dinlendikten sonra hani demiştim ya önce 120 metronomda, sonra 150 metronomda, sonra 180 metronomda her üç görselde arkadaşlar aynı çalışmayı 3'er dakika sizden yarına kadar yapmanızı istiyorum. Yarın ne yapacağız? Yarın yine arkadaşlar bu göz yelpazesini açma olarak birden fazla yine etkinlik yapacağız. Amacımız arkadaşlar bu kampımızın sonunda dediğimiz gibi göz kaslarımızı güçlendirerek göz yelpazemizi olabildiğince açabilmek, bu etkinliği kazanabilmek. Niye? Çünkü biliyorsunuz hedefimiz var. Hedefimiz hızlı okuma teknikleriyle paragrafı artık bir sorun olmaktan çıkaracağız. O halde arkadaşlar yarına kadar ne yapıyoruz? Yarına kadar önce biraz dinlendikten sonra verdiğimiz etkinlikleri harfiyen yerine getiriyoruz. Bir de kanalımıza abone olup yarınki dersimizi bekliyoruz. Herkese iyi günler.